Mahkemeye verdim. Üsteğmenim o zaman.
Evet.
Neden biliyor musunuz? Bana emir veriyorlar. Emir geliyor. Yazılı emir geliyor. Diyor ki eşi başörtülü olanlar başlarını açacak. Açmazlarsa bunların silahlı kuvvetlerle ilişiği kesilecek. Ha keserseniz kesin. Er rızkı alallah. Hiçbir zaman biz rızkı Ahmet'ten, Mehmet'ten, devletten, şundan bundan beklemedik. Benim rızkımı beni yaratan Rabbim zaten belirlemiş. Bunu kimse ne azaltabilir ne artırabilir. Onda hiçbir şeklimiz, şüphemiz yok. Fakat olay farklı. Emir veriyor bana eşim. Ben de getiriyorum emri, eşime tebliğ ediyorum. Diyorum ki bak komutan emir verdi. Başını açacaksın. Hanım bana diyor ki ya sen, senin komutanın sana karışsın. Askersen sen askersin. Ben asker masker değilim. Bana ne karışıyor? Öyle değil mi? Hukuk bunu söylüyor.
Evet. Yani emri altında değil.
Benim eşim ilkokul mezunu. Benim eşim ilkokul mezunu olmasına rağmen bunu çok iyi biliyor. Diyor ki asker sensin diyor. Ben imza atmadım. Komutanı sana karışsın. O benim komutanım değil.
Evet.
Ve biz onların açığını ortaya çıkartmak için buradan söylüyorum bunu. Bizim eşimin hiçbir sıkıntımız olmadı. Bu ayıplarını ortaya çıkartmak için ben eşim mahkemeye verdim.
Ne için verdiniz?
Ben emri getiriyorum, bu emre uymuyor. Komutan ısrar ediyor, uygulayacak. O ben asker değilim diyor. Ve ben mahkemeye verdim eşimi. Dedim ki bunlar mahkeme kayıtlarına girsin. Bu emirler de mahkeme kayıtlarına girsin. Çünkü gizli diyorlar bunlar. Mahkeme istesin bu gizli emirleri. Ben diyorum ki bana emirler geliyor. Bir cumhuriyet subayının eşi başörtülü olamaz diyorlar.
Evet.
İşte komutanlığa getirilen o dönemde komutanlık bir talihsizlik. Böyle adamlar Türkiye'de komutanlık yaptı. Böyle emrediyor. Mahkeme çağırsın bunları. Ve mahkeme bizi ikinci celsede boşadı. Ben eşimden boşandım. Tabii kağıt üzerinde resmen mahkeme kararıyla boşandım. Ben eşimden boşanır mıyım ya? Böyle bir şey mümkün. Bize bunu yaptılar. Yani benim onurumla taşıdığım, yanımda taşıdığım eşimi bu silahlı kuvvetler, o dönemdeki cuntacılar, şu anda yirmi sekiz Şubat mahkemeleri bunlar yargılanıyor. İnşallah önümüzdeki günlerde en ağır cezalar alacaklar. Ve sanki o dönemlerde bunları, bu zulümleri işlememişler gibi şimdi mahkeme karşısında, hakim karşısında ya biz dindarlara saygılı davrandık, onlara işte iyi davrandık. Utanmadan yalan söylüyorlar.